19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nın 103. yıl dönümü yurt genelinde olduğu gibi Ordu'da çeşitli etkinliklerle kutlandı. Ordu Büyükşehir Belediyesi, 19 Mayıs coşkusunu 19 Mayıs Gençlik Yürüyüşü ile taçlandırdı. Gerçekleştirilen yürüyüşe Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in yanı sıra protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay, sesimizi yer gök su dinlesin, larla her yer inlesin, inlesin. Bu gökseniz nerede?
Düzenlenen etkinlikte konuşan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, "Gençler bizim geleceğimiz, gözümüz arkada kalmayacak" dedi.
Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu bayramı Ulu Önder Atatürk sizlere hediye etti. Dolayısıyla biz de bugün sizlerle birlikte coşkuyla bu güzel günü kutluyoruz.
Tamam.
Geleceğimiz sizsiniz. Siz hem bizim geleceğimiz hem vicdanımız hem de gururumuzsunuz. Dolayısıyla o kadar enerjiksiniz ki, o kadar güzel bize umutlar vaat ettiniz ki hareketlerinizle gözümüz arkada kalmayacak. Sizi çok seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Büyük bir grupsunuz. Sporunuzla, coşkunuzla, ahlaki duruşunuzla, vatanseverliğinizle, çalışkanlığınızla geleceğimizsiniz siz bizim. Ve dolayısıyla ordumuz çok güzel bir geleceğe sizlerle birlikte hazırlanıyor. Sadece ordumuz değil, bölgemiz ve Türkiye'miz. Siz aynı zamanda dünyaya da güzel ümitler vaat eden bir gençliksiniz. Sizi tebrik ediyorum. Çok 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 seviyoruz. Sağ olun, var olun.
Yeşilyurt Derya Deniz Gündoğ yine judo branşında ve Abdülkerim Göktuğ belgesini takdim edeceğiz kendisine. Bir alkış alabilir miyiz? Sahneye çıkamadı.
Bir başka.